Sevgili yani ya sen git ya burada kal ben gideyim. Ha? Demiyor, demez canım.
Allah. En keyif aldığım çıkışlardan biri.
Çok güzel ya, yol çok etkileyici. Adamlar binlerce yıl önce taşları oyarak günümüze bırakmışlar. Nefis bir yol. Karine.
Bir ne var ya.
Evet.
Alman ve İngiliz askerleri tarafından öyle bir soyulmuş ki.
Oo, yağmalanmıştır tabii. Bizim otobüs gitmedi mi ya? İşte o değil, o değil.
Hüseyin orada oturdu.
Allah Allah, herhalde. Tam da mevsim yani, bu mevsimde buradan geçmek yani. Kışın biraz şey olur. Otlar yeşermiş şimdi, çok güzel. Evet, Priene'deyiz. Güllübahçe. Biraz sonra tepeyi aşıp NALLICA Yaylası'na, oradan da Davutlar Ovası'nı göreceğiz. Kuşadası Körfezi'ni.
Ha. Senin de baban olsaydı.
Sevgi Hanım kızdın mı bana? Bana kız. Bayram Hanım
Tabii o daha cüsseli.
Niye? Bayram Ali Bey neden?
Daha garanti o.
Güven veriyor.
O daha garanti.
Dursana. Şey o ya. Sevgi Hanım. Şöyle bir dursana.
Bu bir içgüdüsel bir şey.
Ya güven veriyor o zaman Bayram Ali Bey'in oluşu.
Yani sonuçta olarak kabul etmiş yani.
Öyle mi?
Sevgi Hanım, fotoğrafı göreceksin. Arkaya bakacaksın.
Altına da yazacaksın. Bu ben miyim?
Yukarı çık. Buradan yukarı.
Hadi yürüyoruz artık.
Ama her taraftan yalan yalan diyecekler. Evet. Hayata çıkamaz. O şöyle.
Oradan devam edin. Şöyle taşlara tutunarak merdiven gibi. Oradan çıksana.
Bak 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 bak.
Abi burada bir daha ileride bakın.